Bu videomda 5 adımda kolajen ve kolajen takviyelerinden bahsediyorum. Kolajen kullanan pek çok kişi aslında kolajenin tam olarak ne olduğunu ve ne işe yaradığını bilmiyor. Kolajen vücudumuza esneklik, sağlamlık, dayanıklılık kazandıran bir protein ailesinin ismidir. Kolajen vücutta en fazla bulunan proteindir. Kolajen sayesinde cildimiz bu şekilde esnek ve gergindir. Kolajen sayesinde kemiklerimiz dayanıklıdır. Yine kolajenin damarlarımıza verdiği esneklik sayesinde kan damarlarımızdan kan rahat bir şekilde akabilir. Bunlar dışında kas, eklem, kıkırdakların yapısında da kolajen vardır. Kıkırdağın yapısının %60'ını kolajen oluşturur. Vücutta kolajen çok azalmaya başladığı zaman işte kireçlenme gibi, eklem ağrıları gibi rahatsızlıklar daha fazla görülmeye başlar. Yaşlanmayla birlikte doğal bir sürecin parçası olarak kolajen zamanla azalmaya başlar. Hele bir de yaşam tarzımız buna müsaitse, beslenmemizde karbonhidratlar, rafine karbonhidratlar, beyaz un, beyaz şeker çok fazla yer kaplıyorsa, yetersiz uyuyorsak, hareketsizsek ve güneş ışınlarına çok fazla maruz kalıyorsak, güneş kremi de kullanmıyorsak biz bu azalmayı hızlandırmış oluyoruz. Kolajen takviyelerinin bu noktada vaat ettiği pek çok iyileşme var. Kemik erimesinin azaltılması, kireçlenmenin azaltılması, eklem ağrılarına iyi gelme, saç ve tırnakları güçlendirme, ciltteki kırışıklık görünümünü azaltma ve cilde esneklik sağlama, kalp damar sağlığının korunması gibi potansiyel etkiler bekleniyor. Kolajenle ilgili potansiyel çok fazla faydadan bahsedilse de üzerine en çok araştırma yapılanlar ve biraz daha konuda umut vaat eden kısım ciltteki kırışıklık görünümünün azaltılması, cilt sağlığı ve eklem sağlığı üzerine etkileridir. Vücudumuzda tespit edilen 28 farklı kolajen tipi mevcut. Ancak takviyelerde de sık sık gördüğümüz tip 1, tip 2 ve tip 3 ilk 3 tipteki kolajen bu havuzun %80 ila 90'ını oluşturuyor. Bizim için hepsi önemli ancak görevleri birbirinden farklı. Mesela tip 1 kolajen daha çok ciltte ve kemikte bulunur. Yani özellikle cilt sağlığı için kullanıyorsanız ya da işte kemik erimesi için kullanmayı düşünüyorsanız özellikle tip 1 kolajen tercih etmeniz daha faydalı olur. Tip 2 kolajen tip 1 kolajene göre vücutta daha az bulunur ancak bizim için görevleri önemlidir. Özellikle kıkırdağın ve eklemlerin yapısında bulunur. Yani kireçlenme gibi, eklem ağrıları gibi durumlar için kullanacaksanız tip 2 kolajene yönelmenizde fayda var. Tip 3 kolajen de aslında tip 1 kolajenin tamamlayıcısı gibidir. Yine işte cilt sağlığının iyileştirilmesi ve kemik sağlığının iyileştirilmesinde bizim için önemlidir. Peki kolajen takviyeleri ne kadar miktarda ve ne kadar sürede kullanılmalı? Aslında kullanım amacına göre çalışmalarda belirtilen miktarlar, güvenli kabul edilen miktarlar 2,5 gram ila 15 gram arasında değişkenlik gösteriyor. Cilt sağlığı ve eklemler için daha düşük dozlarda da etkiliyken kas ve kemikler için biraz daha uzun zaman ve miktarlarda kullanmak gerekebiliyor. Cilt sağlığı üzerinde gözle görülen bir etki görmek istiyorsanız 1 ila 3 ay arasında, eklem ağrıları üzerinde kullanmak istiyorsanız 3 ila 6 ay arasında ama bir kemik sağlığı üzerinde kemik erimesi için kullanılacaksa 1 yıla kadar kullanım önerilmektedir. Bu süreler tabii ki kişiden kişiye, kullanılan ürüne, kullanılan miktara göre değişkenlik gösterir. Ancak belli bir durum için kolajen takviyesi kullanıyorsanız ve bundan fayda görmek istiyorsanız hissedilebilir bir fayda görmek için 2 ay kadar beklemek gerekiyor. Örneğin menopoz sonrası kemik erimesi olan 131 kadına 1 yıl boyunca günde 5 gram kolajen peptitleri verilmiş. Çalışma sonrasında görülmüş ki kolajen takviyesi alan kişilerde kemik mineral yoğunluğu artmış ve kemik erimesi belirteçleri de azalmıştır. Ancak özellikle de bu şekilde uzun süreli kullanımlarda kullanmadan önce doktorunuza danışmanızda fayda var. Kolajen takviyesi kullanırken kullanım miktarı, kullanım süresi, uygun duruma göre kullanılacak tip önemlidir dedik. Bunlar dışında da özellikle etiketini çevirip baktığımızda içerdiği kolajenin kolajen peptitleri ya da hidrolize kolajen şeklinde olması önemlidir. Kolajen peptitleri de hidrolize kolajen de aslında aynı şeyi ifade eder. Bir tanesi işte son ürünü ifade ederken bir tanesi de yapılan işlemi anlatır bize. Yani buğday unuyla öğütülmüş buğday demek arasında bir fark olmadığı gibi bunlar arasında da bir fark yoktur. Kolajen peptitleri şeklinde almak neden bizim için önemli? Kolajenin yapısına baktığımız zaman çok uzun protein zincirlerinden oluşan 3 boyutlu bir yapıdır. Kolajen enzimlerle hidrolize edip uygun şekilde parçalanıyor ve kolajen peptitleri elde ediliyor. Bu sayede vücut tarafından emilmesi kolaylaşıyor. Biz de vücutta tekrar kolajen sentezleyebilmek için yüklü miktarda ham maddeyi temin etmiş oluyoruz aslında. Bu şekilde kolajen peptitleri şeklinde almadığımız zaman vücutta gerekli kolajeni sentezleyebilmek için aslında uygun miktarda ham maddeyi temin edemiyoruz. Özetle takviye halinde alacaksak mutlaka peptit formda almalıyız ki molekül ağırlığı düşük olsun, bağırsaklarımızdan çok kolay bir şekilde emebilelim ve kolajen sentezi için yüklü miktarda ham maddeyi sağlayabilelim. İşte bu noktada kolajen sentezi vücutta tekrar yapılırken özellikle C vitamini, çinko, bakır gibi vitamin ve mineraller de elzemdir. Eğer rutin beslenmeniz kötüyse takviye olarak kolajen peptitlerini alsanız da yeterince kolajen sentezi yapamayabilirsiniz. Takviye kullanırken de vitamin ve minerallerle zenginleştirilmiş Tatlandırıcı ve koruyucu içermeyen bir taneye yönelmek daha faydalı olur. Bunlar dışında kolajen tabii ki hayvanlardan elde edildiği için o hayvanın da nasıl beslendiği ve ne tarz bir yaşam sürdüğü bizim için önemli. Aldığınız takviyenin üzerinde otla beslenen, merada gezen hayvanlardan elde edilmiş yazıyorsa protein kalitesi daha yüksektir. Kolajen takviyesi kullanırken genel olarak bunlara dikkat etmek gerekir. Bunlar dışında sıvı, toz ya da işte hap şeklinde alınmasının kanıtlanmış birbiri üzerine kanıtlanmış bir faydası yoktur. Kolajenle alakalı en sık sorulan sorulardan biri de kolajen takviyesi kilo aldırır mı? Kolajen takviyesi kilo aldırmaz, aksine kilo vermenizi destekleyebilir. Çünkü kolajen sonuçta bir proteindir ve proteinler vücutta tokluk hormonlarını arttırırlar. Yani iştahınızı açıp kilo aldırmaz ama doğru beslenme ile birlikte kullanıldığı zaman iştahınızı kapatıp kilo vermenize yardımcı olabilir. Kolajen ve kolajen takviyeleri hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yeni gelecek videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.